Daha önceki paylaşımlarımda size narsistten bahsetmiştim. Bugün farklı bir konuyla birlikteyiz. Bu da çok özel bir konu ve çevrenizde şu anda bahsedeceğim kişiye emin olun çok fazla rastlıyorsunuz. Bugünkü konuğumuz patolojik oyunbaz. Oyunbaz insanlar. Kafada sürekli bir strateji olan insan. Oyunbaz insanın zihni bir tiyatro gibidir. Orada hep bir sahne vardır. Kurban, kahraman, hain, masum. Ve sen bu oyunbaz insanın hayatında kalmak istiyorsan bu sahnedeki rollerden bir tanesini oynamak durumundasın. Eğer o rolü oynamayı bırakırsan da sahne biter, ışıklar kesilir. Bu patolojik oyunbaz da yeni bir oyun arar. Böyle insanlar için sevgi narsistler gibi sığınak değildir. Bir deneydir. Çünkü gerçek sevgi insana huzur verir. Ama sen bir oyunbaza huzur verirsen o artık rol yapamayacağı için maskesi düşer, oyun biter. Ve o rolünü kaybettiği zaman kendini de kaybeder. Bu yüzden böyle insanlar senin sevgini değil, seni kaybetme anındaki acıyı sever. Bu sayede ona hala bir şey hissettiğini kanıtlar kendi tarafından. Bakınız, oyunbaz insanın en büyük trajedisi sevilmeyi değil, hissedilmeyi istemesidir. Bu yüzden hissedilmek için acı yaratır. Seninle kavga eder, seni üzer, senin üzerinde duygusal manipülasyonlar yapar. Sonra bir anda geri döner. Bak ben buradayım, ben varım der. Ama sen çekildiğinde o kendi dünyasının içine gömülür ve en korktuğu şey başına gelir. Yani kendiyle baş başa kalır. Bakın, bu insana narsist diyemeyiz. Çünkü narsist kendi duygularını bastırır. Patolojik oyunbaz ise senin duygularını kullanır. Yani oyunbaz seni kendine bağlamak isterken narsist sana hükmetmek ister. Oyunbazın durumu içten içe sevgiye aç olması iken narsist zaten sevgiye inanmaz. Aslında narsist sevgiyi zayıflık zanneder. Oyunbaz seni kaybetmekten korkar. Çünkü bu oyuncağını elinden almak olacaktır. Ama narsist biri zaten seni kaybetmeyi umursamaz. Bu yüzden oyunbaz insan sevmez, merak eder. Seni değil sende uyandırdığı duyguyu sever. Sen ona öfkelenirsin mesela, o tatmin olur. Ne üzücüdür bu insanın huzursuz yaşamı, değil mi? Huzursuzluktan beslendiği için hep bir kriz, hep bir karmaşa, hep bir gerginlik, hep bir sorun yaratır. Dikkatli bakarsanız hayatınızda en az on kişiden altısının yedisinin oyunbaz olduğunu göreceksiniz. Aklınızda bulunsun.